Şu an itibariyle aslında baktığınız zaman en hareketli alanlardan birisi turizm. Biz şimdi piyasalar açık, piyasa yayınları yapıyoruz belki ama asıl ekonominin hareketliliği orada devam ediyor. 9 günlük bayram tatili de turizm sektörünü oldukça hareketlendirdi diyelim. Ve Turizm Yatırımcıları Derneği Başkan Yardımcısı, Pegasus Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane'yi ağırlayalım. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Özlem Hanım, iyi yayınlar. Geçmiş bayramınız da mübarek olsun.
Sizin de Mehmet Bey, bir yandan tabii bayram, bir yandan okullar tatili oldu. Ciddi bir hareketlilik turizm için. Nasıl bir fotoğraf var? Sizden biraz dinleyelim.
Yani bayram süreci ve sonrasını ikiye ayırırsak bayram süreçleri her zaman özellikle de köprü tatili olduğu dönemlerde ki biz bunu Ramazan bayramında da yaşadık, çok olumlu gelişmelerle karşımıza çıkıyor. Özellikle de bu 9 günlük köprü bayramlarda gerek yurt içi gerek yurt dışında ciddi hareketlenmeler oluyor. Ama akabinde biraz önce söylediğiniz gibi okullar tatil oldu. Sadece okullar ülkemizde değil, bütün dünyada da özellikle bizim kıtamızda yani Kuzey kutbundaki ülkelerde, kuzey taraftaki, kuzey yarımküredeki ülkelerde de tatil oldu. Bu gerek iç trafiğin gerekse yurt dışından Türkiye'ye olan trafiğin hareketlenmesine sebep olacak. Ay sonu itibariyle Avrupa'da özellikle fabrikaların uzun vadeli tatile girmesiyle birlikte ki biliyorsunuz onlar kesintisiz tatil yapıyorlar. Bu süreç en tepe noktasına ulaşacak. Temmuz ve Ağustos özellikle yurt dışından Türkiye'ye turist gelmesi açısından çok ciddi dönemler olacak. Turizm Bakanımızın da açıkladığı üzere geçen sene 56 milyon turist ağırlamıştık. Bu seneki hedefimiz 60 milyon ve hem turist sayısında hem de turist gelirinde rekor kırmak gibi bir hedefimiz var. Nitekim bayram ve sonrasına baktığımızda bayramdaki hareketlilik ve daha sonra biz buna forward booking diyoruz. Gerek otel rezervasyonları gerekse havacılıktaki bilet rezervasyonları bu 60 milyon turist hedefine ulaşacağımızı bize gösteriyor. Hatta geçeceğimize ben inanıyorum şahsen.
Peki şimdi genel turizm konularını konuşacağız ama bayram noktasında özellikle dikkatimizi çeken konulardan birisi de aslında artık tatile, bayram tatillerine özellikle hava yollarının daha fazla kullanıldığını da görüyoruz. Öyle midir? Acaba rakamsal olarak da bize birazcık anlatabilir misiniz?
Tabii ki doğrudur. Rakamsal olarak da bunu doluluk oranlarımızla biz açıklayabiliriz. Özellikle bayram süresince yurt içi uçuşlarımız %95'lere kadar varan, %90'ların üstünde genelde seyreden bir dolulukla devam etti. Bu da şundan kaynaklanıyor Özlem Hanım. Biliyorsunuz artık çağ teknoloji çağı, çağ dijital çağ. Biz her şeyi çok hızlı yaşıyoruz. O nedenle ülkemizin değişik yerlerinden tatil yörelerine ya da ülkemizde çalıştığımız yerlerden memleketimize gidebilmek için zamanı da etkin kullanabilmek açısından bir noktadan başka bir noktaya en hızlı ulaşım yolu hava yoludur bütün dünyada.
Bu havayolu biletlerinizi de eğer önceden alıyorsanız, planınızı önceden yaptıysanız daha uygun fiyatlarla alma şansınız var. Örneğin İstanbul'dan, Ankara'dan kalkıp Karadeniz'e, Ege'ye ya da Doğu Anadolu'ya gittiğinizde, normalde karayoluyla gittiğinizde ya da demir yoluyla gittiğinizde 10 plus saat süren bir yolculuk, bazen 20 saati geçen yolculuklar hava yoluyla 1-1,5 saat içinde karşılayabileceğiniz, eğer İstanbul'dan doğuya gidiyorsanız en uç noktamız Van dersek ya da Rize dersek 2 saat 15 dakikada maksimum gidebileceğiniz bir mesafe. Bu hızın da getirdiği, bu süratin de getirdiği ve bir noktadan bir noktaya en hızlı ulaşma isteği hava yolunun öne çıkmasına sebep oluyor.
Peki Mehmet Bey, şimdi az önce aslında bahsettiniz. 60 milyon turist, 60 milyar turizm geliri rahatlıkla ulaşabiliriz dediniz ama acaba bundan sonrası için de hangi alanlarda iyileştirme yapmak gerekir? Özellikle de şimdi tabii çok ciddi rakiplerimiz de ortaya çıkıyor. Daha doğrusu zaten çok ciddi rakiplerimiz vardı ama bir de bölgemizde işte Suudi Arabistan gibi, Mısır gibi rakiplerimiz de çok ciddi yatırımlar yapmaya başladı. Ne yapmak gerekir turizmi geliştirmek için ve bu rakamları önümüzdeki yıllarda daha da yükseltebilmek için?
Gerek bakanlığımız, gerek bizzat Turizm Bakanımız Mehmet Bey ve gerekse derneğimizin de bu konuda yaptığı çalışmaları biz basında zaman zaman paylaştık ve bakanlığımız da bu konularda etkin çalışma yapıyor. Bizim turizmi 12 aya yaymamız lazım Özlem Hanım. Biz turizmi sadece yaz turizmi, deniz turizmi olarak görürsek kısıtlı kalmaya mahkumuz. Oysa ki bizim ülkemizin coğrafyası 12 ay turizm yapmaya potansiyeli müsait. Bu turizmi sadece yaz turizminden çıkartıp biz sağlık turizmini işin içine alırsak, gastronomi turizmini işin içine alırsak, eğitim turizmini işin içine alırsak ki bunlar yapılıyor, daha da iyi, daha da ileri götürerek yapabiliriz. Eğlence turizmini, alışveriş turizmini işin içine alırsak bunları yapabiliriz. Ben size bir örnek vereyim. İstanbul Shopping Fest diye bir oluşumumuz vardı. Ben de perakende hayatımdayken bu Shopping Fest'in eş başkanlarından biriyim. 2010'lu yıllarda buna başlamıştık. O zamanki İstanbul'a gelen turist sayısı İstanbul Shopping Fest olduğu için İstanbul özelindeydi. Yaklaşık 600-650 dolar harcıyorlardı. 3 yıl içinde biz İstanbul'u bir beşi bir yerdeyle tarih turizmi bir ara, eğlence, alışveriş, gastronomiyi bir araya getirip ve sağlığı da bir araya getirerekten 3 yıl içinde kişi başı harcamayı 1000 dolarlara çıkarttık. Ülkemizin buna potansiyeli var. Ülkemiz 12 ay turizm faaliyeti yapılabilecek ve çok farklı alanlarda turizm faaliyeti yapılabilecek bir noktada. Yani kışın gelip Antalya'da golf de oynayabilirsiniz, denize de girebilirsiniz, kayak da yapabilirsiniz. Aynı şekilde sağlık, eğitim, gastronomi, eğlence. Mesela ülkemizde sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerimizde değil, İllerimize, ilçelerimize gittiğimiz vakit gerek Turizm Bakanlığımızın başlattığı yerel festivallerle, gerekse gıda festivalleriyle biz bu turizmi 12 aya yaymak mecburiyetindeyiz ve bunu yaptığımız oranda da turizm gelirlerimizi arttırırız. Turizm gelirlerini arttırmak neden önemli? Turizm bacasız sanayidir hep söyleriz. Bacasız sanayide de sektör olarak baktığımızda turizm katma değeri en yüksek sektörümüzdür. Türkiye'de ihracat geliri getiren, ihracat geliri sağlayan sektörler içinde 100 dolarlık ihracatın kabaca 85 doları ülkemizde yaratılan değerle oluşmaktadır. Katma değeri çok yüksek bir sektördür. Bu gözle baktığımızda turizm gelirlerimizi ne kadar arttırırsak, enerjiden dolayı cari açık veren bir ülke olduğumuzdan dolayı bu cari açığı kapatmamız, bacasız sanayi dediğimiz turizmle bu açığımızı kapatmamız mümkün olacaktır. Bunu 100 milyar dolarlar ve üstüne çıkartmak içten bile değildir. Bizim çok ciddi bir yemek kültürümüz var, eğlence kültürümüz var, çok ciddi bir sağlık, eğitim kültürümüz var ve buraya ciddi potansiyeller geliyor. Bütün bunları daha organize bir şekilde ki Kültür Turizm Bakanlığımız bu konuda çok ciddi, bakanımızın da bizzat öncülüğüyle çalışmalar yapmakta. Biz de kendilerini TTYD olarak desteklemekteyiz. Bu açıdan baktığımızda turizmi 12 aya ve sadece deniz turizminden çıkartıp çok daha farklı alanlara yaydığımız oranda bizim 100 milyar dolarları yakın zamanda görmememiz içten bile değildir.
Peki Mehmet Bey, şimdi bir yandan da aslında şu anda da direkt turizmin içinde, daha doğrusu tatilin içinde yaşadığımız için şu anda herkesten genel olarak duyduğum bir söz var. Pahalı. Artık Türkiye'de turizm pahalı mı? Hem yerli turist hem yabancı turistten de aslında duymaya başladık bunu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani pahalılık göreceli bir kavram. Tabii ki Türkiye'de çok değişik çeşitte hizmet verebilecek müesseselerin olması lazım. Ben size örnek vereyim. Geçen sene Sayın Bill Gates Bodrum'a geldi ve bizim kıyılarımızı çok sever. Bizim kıyılarımızda çok tatil yapar. Yaz tatillerinin belli bir kısmını burada geçirir. Eğer Sayın Bill Gates geldiğinde istakoz istiyorsa biz ona sağlayamıyorsak, havyar istiyorsa sağlayamıyorsak, en kalitede içtiği içecekleri sağlayamıyorsak bu ondan alacağımız payın azalması demektir. O nedenle Türkiye öyle bir potansiyele sahip ki 5 plus yıldızlı hizmet de verebiliyor, pansiyonlarda hizmet de verebiliyor. O nedenle herkes kendi bütçesine göre ama yerli ama yabancı planlamasını yapmak kaydıyla Türkiye'de tatil yapma hakkına sahip.
Bu dediğiniz söylemlerin ana çıkış noktası uzun zamandır baktığımızda dövizdeki hareketliliğin sabit olmasından kaynaklanıyor. Bu da biliyorsunuz biraz önce de söylediğiniz Sayın Maliye Bakanımızın bir politikası, enflasyonu düşürebilmek için kuru belli bir seviyede tutmak amacıyla yapılan bir şey. Bunun haricinde bu bir hükümet politikası, bir finansal ve mali politika olmak durumunda olduğu için biz de buna uyuyoruz. Bunun haricinde her bütçeye göre ülkemizde tatil yapabilecek imkan var, fırsat var. Fiyatların göreceli yükseliyor denmesindeki ana neden geçen seneyle karşılaştırdığımızda ya da sene başıyla karşılaştırdığımızda doların enflasyon oranında artmamasından kaynaklanmakta. Bu da bilerek yapılan mali politikalar doğrultusunda Sayın Maliye Bakanımızın bilerek yaptığı bir politika doğrultusunda harekettir. Çünkü ülkemize çok ciddi döviz girişi olmuştur son 2,5-3 ayda yerel seçimlerden itibaren. Bunun getirdiği bir artı değer vardır. Ama bu enflasyon illetiyle başa çıktığımızda mali politikalarımız başarılı olduğu oranda bu fiyatlar dengeye gelecektir. O nedenle tabii ki göreceli olarak baktığımızda giderlerimiz TL ve enflasyon boyutunda artıyor. Ama gelirlerimiz döviz olduğunda ve enflasyon boyutunda artmadığında arada bir makas oluyor. Bu makas da neye neden oluyor? İki şeye neden oluyor. Bir, nakit akımımızın azalmasına, iki, operasyonel karımızın düşmesine sebep oluyor. Buna belli bir süre katlanabilirsek eğer, ben buna şahsen de inanıyorum, önümüz çok aydınlık ve önümüzdeki sene itibariyle bu makasın tekrar eski seviyelerine geleceğine inanıyorum. Bu senenin bir zorluğu var. Bunu aştığımız oranda inşallah çok büyük kayıp vermeden bunu aşacağımıza da ben inanıyorum. Önümüzdeki senede çok daha dengeli bir turizm geliri ve döviz geliri olacağına inanıyorum ben.
Mehmet Bey, peki şimdi hani tatilciler için kısmını konuştuk ama acaba işletmeciler için turizm karlı mı şu anda? Yeteri kadar finansmana ulaşabiliyor musunuz? Yeterli çeşitlilik var mı? Neler yapıyorsunuz diye de sormak isterim.
Yani piyasalardaki faizleri siz benden daha iyi biliyorsunuz. Her gün her an bunu yaşıyorsunuz. Maalesef TL krediyle iş yapmak şu ortamda mümkün değil. Çünkü TL kredi oranları 60-70'lere varıyor. Bizim iki tür kredi kullanma ihtiyacımız var. Bir tanesi orta uzun vadeli yatırım kredisi, diğeri de işletme sermayesi. Özellikle işletme sermayesi ihtiyacı için, işletme sermayesi ihtiyacı da sezon başında gerekli tesislerimizin bakımını yapmak ve gerekli sarf malzemelerimizi önden alabilmek için ihtiyacımız olan sermaye. Burada maalesef mevcut şartlarda TL Kredi kullanmak imkansıza yakın bir şey. Kullansanız da bunu geri ödemeniz mevcut makasın daraldığı bir ortamda, kâr marjlarının daraldığı bir ortamda sizi açmaza sürükleyebilir. Ama öte tarafa gidip baktığımızda, yatırım yaptığımızda orta uzun vadeli olaraktan gerek yurt içinde gerek yurt dışında kaynaklara ulaşma imkanımız düne göre bugün çok daha iyi, yarın daha da iyi olacak. Özellikle Türkiye'nin CDS oranlarının aşağıya gelmesiyle birlikte ve devlet imkanlarının bu oranda yatırımı teşvik amacıyla bizlere kullandırılması durumunda bizim yatırım kredilerinde sıkıntımız olacağını düşünmüyorum. Ama işletme ihtiyacını karşılamak için mevcut şartlarda kullanılabilecek TL kredilerin geri dönüşlerinin çok yüksek olmasından dolayı, faizin çok yüksek olmasından dolayı orada ciddi sektörel bir sıkıntımız olduğunu söylemek mümkün.
Peki tabii bir yandan da aslında bir ulaştırma kısmında, havacılık kısmını sizinle konuşmazsak olmaz Mehmet Bey. <laughs> Baktım.
Tabii ki.
Şimdi uluslararası uçuşlarda acaba genel bir fotoğrafa bakalım, sonra da Türkiye'ye bakalım. Acaba o kritik pandemi döneminin öncesini yakalayabildik mi 2019 yılını? 2024'ün ilk yılını, daha doğrusu ilk yarısını nasıl değerlendiriyorsunuz bir karne çıkaracak olursak?
Şöyle, bunu Türkiye için ve global seviyede yapabiliriz. Global seviyede 2019 seviyesini inşallah bu sene yakalayacağız. Dünya havacılığı olarak bahsediyorum. Çünkü orada IATA şapkamı da takayım size isterseniz. IATA olarak baktığımızda yurt içi uçuşlarda 2023 yılı itibariyle pandemi öncesine geldik. Yurt dışı uçuşlarda hala biraz eksiğimiz var. 90'lı seviyelerdeyiz. Bu sene sonu itibariyle yurt dışı uçuşlarda da bunu yakalayacağız. Yurt dışı uçuşların pandemi öncesine globalde gelmemesindeki iki tane ana sebepten bir tanesi Rus hava sahasının kullanılamaması, diğeri de Çin hava sahasının daha yeni açılıyor olması ve Çin'deki hareketliliğin, özellikle yurt dışından Çin'e olan hareketliliğin yeni başlıyor olması. Bunların inşallah yıl sonu itibariyle 2019 seviyesine geldiğini göreceğiz. Geçen sene itibariyle iç hat uçuşlar tüm dünyada pandemi seviyesini geçti. Ülkemize geldiğimizde ülkemizde durum biraz daha farklı. Ülkemiz 2023 itibariyle gerek yurt içi uçuşlarda gerek yurt dışı uçuşlarda pandemi öncesi seviyelerine geldi. Yani bizim bu seneyi beklememize gerek yoktu. Çünkü bizim turizm potansiyelimiz geçen sene 56 milyon turistin gelmesi ve bunların yarıdan fazlasının Türk taşıyıcılar tarafından taşınması, yurt içindeki ciddi hareketlilik, hatta biz 2022 sonu itibariyle başa başa gelmeye çok yaklaşmıştık yurt içi uçuşlarda. Geçen sene itibariyle biz 2019 seviyelerini yakaladık. Bu sene üstüne çıkıyoruz inşallah. Biz o açıdan dünyadan pozitif ayrışıyoruz Türkiye olarak.
Peki özellikle önümüzdeki dönemlerde uluslararası havacılık sektöründeki yeni gelişmeleri nasıl okuyalım ve Türkiye burada nasıl fırsatlar elde edebilir diye sormak isterim.
Yani Türkiye coğrafya itibariyle, hani coğrafya kaderdir diyoruz ya, bu kaderin artısı da var, eksisi de var. Bu artı olarak baktığımızda biz 4-5 saatlik uçuşla çok ciddi bir coğrafyaya ulaşabilen noktadayız. Kuzeyden güneye, doğudan batıya ciddi noktaları birleştiriyoruz. Bu noktalar sadece Türkiye'ye turist getirmek, Türkiye'ye kalıcı gelir sağlayacak, turizm geliri sağlayacak taşımacılık için değil. Aynı zamanda transit gerek yolcu gerekse kargo taşımacılığı için Türkiye'yi çok kritik bir noktaya getiriyor. Özellikle İstanbul Hava Meydanımızın, yeni hava meydanımızın yapılmasıyla birlikte artan yolcu kapasitesi ve artan kargo kapasitesiyle, ki şu an 2 milyon tonluk bir yıllık kapasiteyi kullanıyoruz. 5 milyon tonluk bir yatırımımız var orada. Yolcu olarak baktığımızda hala 3 pistimiz devrede, 3 pist daha yapabilecek potansiyelimiz var. Türkiye'yi çok ciddi bir transit noktaya getiriyor. Aynı şekilde döndük Sabiha Gökçen'e. Sayın Cumhurbaşkanımızın açmasıyla birlikte ikinci pistimiz devreye girdi. İnşallah bu sene ben inanıyorum terminal inşaatımız da yapılacak, ihalesi yapılacak en azından ve 2026 ya da 27 yılına yetiştirilecek. Sabiha Gökçen de aynı şekilde çok önemli bir hub olacak. İGA ve Sabiha Gökçen Türkiye'nin iki tane armada noktası yıl boyunca özellikle transit trafik için çok iyi. Dönüyoruz Antalya, İzmir, Bodrum, Dalaman sezonsal olarak baktığımızda çok ciddi potansiyele sahip hava meydanları. İç turizm olarak da baktığımızda Ankara'mız çok ciddi bir connection noktamız, bağlantı noktamız. O nedenle biz sadece bir hava meydanına bağlı olmadan farklı hava meydanlarını değişik amaçlarla kullanaraktan ülkemizin bu potansiyelini ciddi anlamda kullanıyoruz. Gerek İstanbul'daki kargo ve yolcu transit taşımacılığı, gerekse diğer illerimizde olan özellikle yaz dönemindeki turizm hareketliliği bize ciddi avantaj sağlıyor. Coğrafya bizim için bu noktada baktığımızda artı değer yaratıyor.
Peki Mehmet Bey, son olarak Pegasus'u da sorayım tabii. 2024 yılının ilk yarısı nasıl geçti ve bu yıl için planlarınız, hedefleriniz, hedeflediğiniz gibi mi gidiyor? Yeni stratejileriniz neler olacak?
Yani biz en son Mayıs ayı itibariyle trafik rakamlarımızı açıklamıştık. Geçen seneye göre %20'lere varan artışlar olduğunu gördük. İnşallah Haziran sonucumuz belli değil ve Haziran trafiğimiz de belli değil ama bayram trafiğinin iyi geçtiğini öngörürsek eğer bütün ülkemizde Haziran ve sonrası aylarında tüm Türkiye'deki havacılık şirketlerimiz için pozitif geçeceğini söylemek mümkün. Ama Mayıs itibariyle halka açıkladığımız rakamlarımızda geçen senenin %20 üstündeyiz. Bu da olumlu bir gelişme, ileriye doğru pozitif bir gelişme olduğunu bize gösteriyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım.
Tatilinizde bize de zaman ayırdınız. Hem iyi tatiller dileyelim.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum ben.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür.